Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beraber OBBY oynayacağız.
Hey, beni unuttun ya.
Ha doğru.
Kardeşim demeyi unuttun herhalde.
Pardon, kardeşimle beraber oynayacağız. Hadi gelin başlayalım.
Hadi başlayalım.
Şimdi bu yuvarlakların üzerine atlıyoruz.
Bence zıplamaya gerek yok. Ben yürüyerek geçtim.
Ama ben niye zıpladım o zaman?
Çünkü enayisin.
Ya ne enayisi ya.
<laughs> Buradan da zıplamamıza hiç gerek yok. Çünkü minicik bir milimetre var. Abla kim geçecek?
Sen.
Neden ben ya? Kurbanlık koymayayım ben.
Allah Allah. Ben sarı değil miymiş?
Bu kırmızı. Şu kız atlasın çirkin.
Tamam. Çipçi, insanların dış görünüşüyle yargılama.
Aa geçti. Hadi sonuncuyu da sen yap abla. Çünkü hepsini biz yaptık. Aa yaptı geçti kız.
Hayır, ben dokundum mu değilmiş. Ama hiç düşmedim biliyor musun?
Zıplamaya gerek yok abla.
Tamam, yarısını zıplayıp yarısını zıplamayıp geçirdim. Ha burada da zıplama da gör gününü.
Zıplamıyorum zaten.
Ne?
Evet zıplamıyorum.
Yalan söylüyorsun.
Bak burada da zıplamıyorum abla. Ben hiçbir yerde zıplamam gerek olmadığında.
Şaka gibi. Gerçekten. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şu kenarlarından geçiyoruz.
Oho abla sen neredesin? Ben bitirdim o ya.
Abartma, aynı yerdeyiz be.
<laughs> Aa çok güzel kaydırak.
Devam edelim. Evet arkadaşlar.
Abla, aa, hayır ben de aşağı düşüyorum. Lay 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 lay. Abla ben bitirdim gel.
Aynı yerdeyiz kardeşim, bir fark yok.
Bunda da zıplamaya hiç gerek yok.
Evet, görüyoruz zaten zıplamadığını, aynen.
Evet zıplamıyorum abla. Oyun kendi zıplıyor.
Allah Allah.
Nasıl? Ben önde gözüküyor. Ha. Hemen gözüme. Ama niye zıplıyorsun her şeye?
Evet, devam edelim hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar buraya zıplamak mı gerekiyor? Bence hiç gerekmiyor.
Evet.
Abla senin ikizini buldum orada.
Ya hiç komik değil ama.
Abla yani çok zıplıyorsun. Bence zıplamaya gerek yok.
Aradan bir düşersen görürsün zıplama.
Ama burada zıplamaya gerek var.
Ben her obide sürekli zıplarım.
Ben bazen zıplarım. Abla burada da zıplamaya gerek yok ya.
Öyle mi?
Evet. Burada da zıplamaya gerek yok.
Var.
Çete bakacağım ben. Birisi ne diyorsun be? Ne? Ha, kankam.
Arkadaşlar chatte birisi kavga ediyor, yani kankamız kavga ediyor. Kardeşim de onlara katılıyor.
<laughs> Abla beklesene o.
Ya ama sen de hızlı gel o zaman.
Arkadaşlar bu benim kankama kaça gidiyorsun demiş. Benim kankam ondan büyük.
Nereden biliyorsun?
Çünkü o şeye gidiyor, 6'ya gidiyor.
Nereden biliyor? Belki o 7'ye bitiyor. Gel gel çabuk gel hadi.
Sana ne? Ay. Arkadaşlar öldüm ya.
Allah Allah.
Aa öldü.
Hadi artık ya. Üf. Hadi kız. Laf vereceğine şuraya gel hadi. Hadi ya. Ya sen büyük olduğunu nereden biliyorsun?
Abla çünkü yani şey bebek duruyor.
Ne biliyorsun? Daha görmediğin kişi hakkında yorum yapma. Tam belli ki küçük ama ne biliyorum yani. Arkadaşlar burada hatır hutur geçiyorum. Kardeşim de orada laf veriyor.
<laughs>
Laf yapıyor orada.
Ama kankamı savunmam lazım.
Allah Allah, çok mu lazım?
Evet lazım.
Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Şimdi buradan geçiyoruz.
Arkadaşlar bu beni beklemiyor ya.
Sen de laf yapacağına gel o zaman.
Geliyorum, beklesene azıcık. Keşke biraz daha kalsaydı.
Bu da Dilber'e taktı arkadaşlar ya.
Arkadaşlar amcam geldi bu arada.
Neyse.
Ama bak yine zıplamıyorum.
Düşersen görürsün. Nasıl ya, zıplamıyor mu?
Hayır. Hiç de gerek.
Arkadaşlar sizce zıplıyor mu zıplamıyor mu? Ben anlamadım.
Kaç yaşındasın falan diyor. Söyle görelim.
Sen söyle. Çünkü ben kaç söylersem onun biraz üstünü
Arkadaşım kendi içinden mi söylesen ha onları?
söylersin.
Neyse.
Sen söyle çünkü
Hiçbir şey anlaşılmıyor yazından. Neyse. Biz devam edelim arkadaşlar. Yeşil, mavi, pembe, kırmızı, sarı, bir açık sarı, bir koyu. Neyse. Devam edelim. Evet arkadaşlar.
ama hepimizden <laughs> büyükmüş ya bu.
Niye?
15 yaşındayım. Ama yani yalandır. Çünkü bunu büyükler oynamıyor pek.
Yo, bazı büyükler.
Abla ya of, beni beklemiyorsun hiç.
Allah Allah, gel o zaman.
Tamam ya, laf yapmıyorum. <laughs> Ama biraz bekle. Kaçtasın?
48.
45'teyim ben de. 46 oldu.
50'de görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz. Ay kankam da amca laf yapıyor. Gelmiyor ki.
Onun işi o zaten. Ama 39'a gelmiş, ne ara.
Laf yapmıyor demek ki abla.
Evet arkadaşlar, kazandık. <clears throat> Şimdi şuradan blok alalım.
Abla bekle, geliyorum.
Evet arkadaşlar. Oy. Ha, koyunca geliyor bu sana. Böyle parmağımızı bastığımızda arkadaşlar böyle altımıza blok oluşuyor.
Evet. Aa hayır ya. Of, merdiven çıkmak en kötü şey.
Abartma, o kadar da kötü değil ya.
Çıkamıyorum çok. Abla beni yanına al.
Gelemezsin ki istesen de. Biri daha katıldı arkadaşlar kavgaya. Susun demiş.
<laughs> Şimdi o dayağı yemedi mi?
Aa, suçlular burada. Dayağı yiyecek kişi kim acaba? Evet arkadaşlar. Ay ay, düşüyordu az daha. Neyse. Öldük.
Arkadaşlar video bu kadardı. Herkese bay bay. Videolarımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sakın unutmayın ha.
Hepiniz
Çünkü bizim kanalımıza kimse abone olup like atmıyor. Lütfen.
kızım yalvarıyor musun? Neyse. Hadi herkese görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.